Yüce Allah insanoğlunu nasıl yarattı? Fâtır suresi 11. ayette şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu halakakum min turabin thumme min nutfetin thumme cealekum ezvaca. Ve ma tahmilu min unsa ve la tada'u illa bi'ilmih ve ma yu'ammeru min muammerin ve la yunqasu min umurihi illa fi kitab. İnne zâlike alallâhi yesîr. Sadakallahu. Vallahu halakakum min turabin. Allah sizi topraktan yarattı. Burada Hazreti Adem kastediliyor siz denilirken. Çünkü bizim yaratılmamız toprak değil de ana baba nedeniyle biz öyle yaratıldık. İlk insan böyle yaratılmış, topraktan yaratılmış. Bir de tabii bizim de aslımız toprak. Nereden biliyoruz? Vefat ettiğimiz zaman toprağa karışıp gidiyoruz. Kayboluyoruz yani. Bu da gösteriyor ki aslımız toprak. Ki topraktaki elementler bizim vücudumuzda bulunuyor zaten. Thümme min nutfe, sonra nutfeden yarattı. Bu günümüzde sperm diye çevirenler var bunu. Meniden yarattı diye de çevirebiliriz. Thümme cealekum ezvaca, sonra sizi eşler olarak var etti. Yani aile olmasını diledi Allahu Teala. Bir dişi bir erkek yaratmayı diledi Allahu Teala. Büyük ihtimalle, çok büyük ihtimalle de erkek önce yaratıldı, sonra dişi yaratıldı. Yani önce Hazreti Adem, sonra Hazreti Havva. Ve mâ tahmilu min unsa ve lâ teda'u illâ bi ilmih. Bir dişi ne yüklenirse, yani gebe kalma kastediliyor. Ne bırakırsa, yani ne doğurursa Allah'ın ilmi dahilindedir. Rastgele olmaz bu. Ve mâ yu'ammeru min muammerin illâ ve lâ yunqasu min umrihi illâ fî kitâb. Herhangi bir kimseye uzun ömür verilmez yahut ömür kısaltılmaz ki bu bir kitapta yazılı olmasın. Muhtemelen Levh-i Mahfuz denilen kitap, yani korunmuş kitap kastediliyor. Her şey Allah-u Teala'nın bilgisi dahilinde gerçekleşiyor. İnne zâlike alallâhi yesir. Bu Allah için kolaydır. Ve mâ yestevil bahrâni. İki deniz bir olmaz. Hâzâ azbun furatun. Bunun suyu tatlı. Sâigun şerâbuhu. İçmesi de kolay, lezzetli. Ve hâzâ milhun ucac. Bu da tuzlu. Yani ırmakları, gölleri anlatıyor önce. Onlarda tuz yok genel itibariyle. Denizlerde ise tuz var. Allah-u Teala ikisini de var ediyor. Karaların içinde kalanlar genel itibariyle tuzsuz oluyorlar. Yani tuzlu göller var. Ama ırmaklardan hiç duymadım yani. Denizler ise tuzlu oluyor. Allah-u Teala ikisini aynı anda var ediyor. İkisinden de sular buharlaşıyor. Göğe çıkıyor ama tuzsuz su olarak bize iniyor. Yağmurlar tuzlu olmuyor. Bu sayede de biz tarım yapabiliyoruz. Canlılık devam ediyor. Tuzlu su inse tarım bitti.
Ve hâzâ milhun ucac, tuzlu ve min kullin te'kulûne lahmen tariyye. İster tuzlu olsun, ister tuzsuz olsun hepsinden siz taze et yiyebilirsiniz diyor. Taze etten kastedilen de balık eti. Ve testahricûne hilyeten telbesuneha, takındığınız takılar çıkarıyorsunuz diyor Allah-u Teala bu sulardan. Nasıl yani? İşte inci çıkarılıyor, mercan çıkarılıyor. Bunlar süslenmede kullanılıyor, süs eşyası olarak. Denizdeki nimetleri anlatıyor Allah-u Teala. Ve teral fulke fihi mevahire litebtegu min fadlihi. Allah'ın fazlından aramanız için gemiler böyle yara yara denizden gidiyorlar. Ve leallekum teşkurun. Umulur ki şükredersiniz. Yani bu nimetleri size saydık. Bunları size veriyoruz. Karşılığında Allah'a şükredin. Allah'ım sen bunları bize verdin deyin. Allah'a kulluk edin anlamında. Şükrettiğimiz mallar bile aslında bize ait değil. Yani yiyecekler, içecekler, bulunduğumuz makamdır, mevkidir, evlerdir, arabalardır. Aslında Allah-u Teala'nın bize verdiği şeyler bunlar. Bu bütün mülkiyet, gökler, yer ona ait. Allah-u Teala diyor ki şükredin, size bu nimetleri verdik. Karşılığında daha fazlasını vereceğim diyor. Ebedi olanı vereceğim diyor. Fakat epey bir insan nankörlüğü tercih ediyor. Onlar gezeyim, eğleneyim, tozayım dünyada. Ne kadar eğlenirsek o kadar iyi olur diye bakıyorlar. Epey bir insan nankörlüğü tercih ediyor. Yulicul leyle fin nehar. Allah-u Teala geceyi gündüze girdirir ve yulicun nehara fil leyl. Gündüzü de geceye girdirir. Yani bunlar birbirlerini kovalayıp duruyor. Yani bakın sabah namazı saat 4'lere kadar geriye geldi. Sonra ne oluyor? 8'lere kadar ileri gidiyor. Bunlar böyle aşama aşama gündüz kısalıyor, gece kısalıyor vesaire. Ve bunlar hep vaktini biliyor. Asla şöyle bir şeyle karşılaşmıyoruz. Aa, bugün gündüz olmadı ya bir türlü. Bak 24 saat geçti hala gece olmuyor. Hepsi sırasını biliyor. Niye? Allah-u Teala çünkü yaratıyor bunları. وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ. Allah hizmetinize verdi. Yani güneşi ve ayı. Bunları hizmetçi kıldı Allah. Kullun yecri li ecelin musemma. Hepsinin belli bir süresi var. O süre içerisinde hareket ediyor. Güneş de biliyor ne kadar süre görünecek. Ay da biliyor ne kadar süre görünecek. Ne kadar sürede dönecekler. Hepsini biliyorlar. Biz onların etrafında dünya olarak ne kadar döneceğiz bu da belli. Ayın hareketleri 500 yıl önce ne zaman dolunay oldu, ne zaman yarım ay oldu, bunlar hesaplanabiliyor. 1000 yıl sonra ne olacağı o da hesaplanabiliyor. Allah-u Teala her şeyi bir ölçüye göre yaratmış.
Zalikumullahu rabbukum. İşte sizin Rabbiniz budur. Lehul mülk, yönetim ondadır. Mülk yönetim demek. Hani Türkçe'de de kullanıyoruz ya, adalet mülkün temelidir dediğimizde adalet yöneticiliğin temelidir anlamındadır. Fakat mülk, mal mülk anlamında da Türkçe'de kullanılıyor. Asıl anlamı yöneticiliktir ama. Mülk. Mülkiyeliler derler mesela. Eskiden Siyasal Bilgiler Fakültesi yerine bu kullanılıyordu. Mülkiye, mülkiye. Mülki amir denir mesela, kaymakamdır, vali. O yönetici anlamında oradaki mülk işte. وَالَّذ۪ينَ تَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ Allah'tan başka dua ettikleriniz, yardım istedikleriniz مَا يَمْلِكُونَ مِنْ قِطْمِيرٍ Onların en ufak bir payı bile yoktur. Yani hurma çekirdeğinin zarı kadar bile onların bir hükmü yoktur, hükmedemezler. Allahu Teala saydı gece, gündüz, güneş, ay, bunların hepsini ben yönetiyorum dedi. Onun dışında Allah'ın ortakları olduğunu iddia ettikleri kimseler bunları yapamazlar. Allahu Teala'nın gücü yeter bunlara. İn ted'uhum, siz onlara dua etseniz la yesme'u duaekum, duanızı duymaz ki onlar. Yani bize şunu yap, bunu yap diye putlar edinmiş Mekkeli müşrikler. Onlardan yardım istiyorlar ama duymuyor. Zaten kendisi yapmış eliyle. <laughs> Nasıl duysun yani? Velev semi'u, duysalar mestecâbû lekum, onlara cevap veremezler. Yapacakları bir şey yok. Acizler. Dolayısıyla aciz olan varlıklara tapılmaz. Her şeye gücü yeten sadece Allah-u Teala'dır. Sadece ona tapılır. Diğer varlıkların asla böyle bir hakkı, yetkisi yoktur. Ve yevmel kıyameti yekfurûne bi şirkikum. O sizin taptıklarınız var ya, kıyamet gününde sizin şirkinizi, Allah'a ortak koşmanızı inkar ederler, kabul etmezler. Bunlar da nedir? Meleklere tapıyordu Mekkeli müşrikler. Ahirete gittiklerinde melekler diyecekler, valla bizim böyle bir şeyden haberimiz yoktu. Biz hiç kimseye gelin bize tapın demedik diyecekler. Hazreti İsa'ya tapıyorlar Hristiyanlar. İsa'yı Tanrı olarak görüyorlar. Tanrı'nın oğlu olarak görüyorlar. Gittiklerinde ahirette bir de bakacaklar ki Hazreti İsa diyecek yok öyle bir şey. Ben Allah'ın kuluydum. Sizi Allah'a kulluğa çağırdım. Siz tuttunuz bana tapmaya başladınız diyecek. Yahudilerden de Üzeyr'e tapanlar olmuş. O da yine ne yapacak ahirette? Üzeyr Allah'ın oğludur demişler. Öyle bir şey yok diyecek o da. İnkar edecek yani. وَلَا يُنَبِّئُكَ مِثْلُ خَبِيرٍ. Allah gibi haber veren bir varlık yoktur. Allah-u Teala en doğru bilgileri verir. Evreni kim yarattı? Hüküm kime aittir? Yönetim kimdedir? Allah-u Teala bu konuda bilgileri verir.
Ya eyyühen nasu, ey insanlar, entumul fukara'u, siz fakirsiniz, muhtaçsınız siz. İlallah, Allah'a muhtaçsınız siz. İşte bunu farkına varan insanlar ne yapıyorlar? Allah'a yöneliyorlar. Her şey onun elinde diyorlar. Bu sağlığı bu verdiyse Allah alır. Bu çocukları bu verdiyse dilediği zaman alır. Bu eşi, bu komşuyu, bu imkanı, bu arabayı, bu makamı Allah verdiyse geri alır diyen kimse ne yapıyor? Doğru yolu buluyor. Şükretmeye yöneliyor yani. Çünkü hepimiz muhtacız. Fakat şeytan insanları kandırıyor. Diyor ki sen hiçbir şeye muhtaç değilsin. Komşuna ne işin düşer, boş ver. Selam vermeye bile gerek yok. İş arkadaşın suratını çevir öbür tarafa geç, boş ver. Ne işin olur seninle? Senin şuna ihtiyacın yok, buna ihtiyacın yok. Şu akrabayı boş ver. İnsanların arasını bozuyor. Halbuki hepimiz bir şekilde birbirimize muhtacız. Ben şimdi ayakkabı nasıl yapayım yani? Olmaz, illa ayakkabı yapan birini bulmamız gerekiyor yani. Ekmek nasıl pişirelim? Biz ne bilelim ekmek nasıl pişirilir? Onu fırıncı biliyor. Hepimiz birbirimize muhtacız. Ve bütün bu varlıklarda hepsi Allah-u Teala'ya muhtaç. Onun sayesinde biz yaşıyoruz, görüyoruz, duyuyoruz. Allah-u Teala bunu bir alsa kalbimiz ne yapıyor? Sürekli atıyor. Atmasın deyince Allah-u Teala duruyor, bitti. Direkt ahirete geçiyoruz. Nefes alıyoruz, değil mi? Birden nefes darlığı çeksek yapacağımız bir şey yok. Bir anda hayat bitiyor yani. Hepimiz Allah'a muhtacız. Vallahu huvel ganiyyul hamid. Allah zengindir. Yani hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Aynı zamanda övülendir. Allah-u Teala övülmeyi hak eden tek varlık odur aslında. Yani biz birbirimizi övüyoruz fakat bileceğiz ki her halükarda biz aslında övülmeyi hak etmiyoruz. Niçin? Bu nimetleri Allah-u Teala verdi. Verdiği nimetler çerçevesinde biz övülecek şeyler yapabiliyoruz. Dolayısıyla gerçekte övgüyü hak eden biz olmuyoruz. Allah-u Teala oluyor. Allah nasip ederse sonraki dersimizde 16. ayetten devam ederiz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. El Fatiha.